Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere WhatsApp'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Ama videomuza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bir sonraki videodan haberdar olabilin arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim özellikler de olmuştur. Ama şunu söyleyeyim sizlere, lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve sonuna kadar izledikten sonra oraya birkaç tane resim koyacağım arkadaşlar. O resimlerdeki yorumları okuyun. Daha sonra bana hak vermiş olacaksınız. Onları söyleyeyim öncelikle. Şimdi ben bu WhatsApp'tan bahsedeceğim sizlere. Bu WhatsApp, yani P2 olan WhatsApp arkadaşlar. Telefonunuzdaki aktif WhatsApp'ı kaldırmanıza gerek yok. Bunu kurabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bunu kurup kullanabiliyorsunuz. Yani yüklenmede hatası vermez. Ama normal WhatsApp'ınızın yerine olan link 1'dekini indirirseniz yüklenmede hatası alırsınız. Çünkü ikisi de aynı yazılımlara sahip. O yüzden yüklenmede hatası alırsınız. Ama bunu kurarsanız kesinlikle yüklenir arkadaşlar. Kesinlikle bir hata almazsınız. Bazı arkadaşlarımız, özellikle bir arkadaşımız sormuş, ben temaları indiremiyorum, indiriyorum hata veriyor falan diye. Ben şimdi gördüğünüz gibi bir tema indirdim arkadaşlar. Bu tema da güzel. Bunu çok rahat bir şekilde kullan. Yani bir bu değil. Bayağı denedim. 3-4 tane falan denedim. Temalarda bir sıkıntı yok. Bunu da size göstermek istedim. Mesela bu temayı indirebiliyorsunuz ve bunun tikleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu temanın tiki böyle, yazdığım yazının karşısında iki tane mavi nokta var. Karşı taraf görmezse eğer arkadaşlar o yuvarlakların içi boş oluyor. Karşı taraf görünce bu şekilde maviye dönüşüyor bu tikler. Öyle söyleyeyim. Bu tema gayet güzel. Ben bu temayı da arkadaşımız dedi indiriyorum kullanamıyorum falan dedi. Ben de o yüzden hani temalarda denedim. Bir sıkıntı yok ve bunun da bir videosunu bu şekilde çekeyim istedim. Şimdi arkadaşlar buradan bir geri yapalım. Belki bazı arkadaşlarımız hani numaraya direkt kaydetmeden mesaj atmasını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. O da şu şekilde arkadaşlar, numaraya mesaj at dediğimizde başına artıyı mutlaka eklememiz lazım. Artı 90 olarak ekledikten sonra 538 gibi veya 542 her neyse atacağımız numarayı kaydetmeden ama her neyse ona o şekilde mesajı direkt atabiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu bu şekilde. Ve bu WhatsApp 8.80 sürümüne sahip arkadaşlar. Bundan önceki paylaştığım WhatsApp'ların sürümleri de 8.51. Onların en son çıkan günceli 8.51. Bu WhatsApp'ın çıkan en son günceli 8.80. Aralarında çok ufak bir ayrıntılar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu WhatsApp'ın yeni gelen özelliklerinde başlatıcı simgelerinde değişiklikler var. Onu söyleyeyim sizlere. Başlatıcı simgesinde yeni bayraklar eklenmiş. Türk bayrağı eklenmiş arkadaşlar. Ve bazı ülkelerinde bayrakları eklenmiş. Onları söyleyeyim. Ve bu gördüğünüz stiller de farklı olmuş artık. Ve gördüğünüz gibi değişik değişik başlatıcı simgeleri var. Siz buradan hangisini isterseniz bunu da seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve ben buradan bir geri yapayım. Dedim size hani sonda fotoğraflar paylaşacağım. Onlara bakarsanız iyi olur. Hani hep aynı video gibi gelmesin sizlere. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu WhatsApp Plus'ta silinen mesajları engelleyebiliyorsunuz. Yani size birisi mesaj, video, ses kaydı ne olursa olsun attığında onu sizden geri çekemez. Kesin o çektiğini zanneder ama o mesaj sizde kalır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu Disable Forwarded yazanı da devamlı açık olsun. Bu güzel bir özellik. Bu özellik ise size bir isim görün, mesela resim attı, hoşunuza gitti ve siz de onu bir başkasına atacağınız zaman o attığınız kişide üstünde iletildi yazısı çıkmaz. Yani size gelen resmin bir başkasından geldiğini karşı taraftaki anlayamaz. Ama bazen bizlere gelen hani resimler oluyor. Üstünde iletildi yazıyor. Anlıyorsunuz ki ha bu almış başkasından bana gönderiyor gibi oluyor. Ama bu özellik açık olursa size gelen bir başka resmi siz bir başkasına gönderdiğinizde o kişi de iletildi yazısı çıkmaz. Ve durumları gördüğümü gizle zaten burada devamlı açık duruyor. Bunu kapatın isterseniz. Uygulamayı yükleyince direkt olarak açık olacak. Anti-delete status da durumların silinmesini engelliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Birisi bir durum yapsın, 2 saniye sonra silse bile arkadaşlar sizde silinmiyor. 24 saat boyunca o durumları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim sizlere. Hemen onun altında mavi tık. Bak bunun sorusu bile geliyor yorumlarda. Benim mavi tık kapalı, işte onu nasıl tekrar açarım diye sorular geliyor. O mavi tık da burada arkadaşlar. Cevaplandıktan sonra mavi tık diyor. Siz yanıtladıktan sonra mavi tık olur. Yani siz bir mesajı okursunuz. Eğer karşılık verirseniz o kişiye mavi tık dönüşür. Ama karşılık vermezseniz okusanız dahi o mavi tıka dönmez, onu söyleyeyim. Bu kişiler de arkadaşlar şu. Birisi size mesaj attığında iletildi bilgisini gizle ile okundu bilgisini gizle bu şekilde açarsanız eğer Bu şekilde açık durursa birisi size mesaj atar ve siz o mesajı okursunuz ama size sanki iletilmemiş gibi, yani tek çizgi görükür karşıdakinde. Onu söyleyeyim, bu özellikler o arkadaşlar. Bunun ikisi de açık olursa eğer karşıdaki kişiye tek çizgi gibi gözükür. Bunu söyleyeyim ama iletildi bilgisini gizlerseniz sadece bu karşı tarafa öyle gözükmez. Onu söyleyeyim. İkisini de gizlemeniz gerekiyor. Buradaki özelliklerimiz buydu. Ana ekrana geçtiğimizde ise bir önceki mesela aşağıdakine bastığımızda bu ise arkadaşlar gördüğünüz gibi Contact Online. Yani bu da şu. Mesela siz WhatsApp'ın ekranındayken birisi online olduğu zaman hani üstte çıkıyordu. İşte şu kişi online oldu veya bunu siz aşağı alabiliyorsunuz. En aşağıda çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz telefonun ekranında orta olarak da o şekilde o çıkan online yazısını yerlerini değiştirebiliyorsunuz. O özellik de o arkadaşlar. Ve ana ekrana tekrar geldiğimizde bir önceki videomda bahsetmiştim. Bundan da bahsetmek istiyorum. Bunda bahsedeceğim ise, yani şunu da söyleyeyim hazır buraya gelmişken arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu durumlar falan aşağı iniyor. Bunu siz nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama biz WhatsApp'ın kendi stok şeyini seçtiğimizde her şey üstte çıkmış oluyor. Ve arkadaşlar bakın hikayeler durumu. Bunu da Facebook gibi bakın gördüğünüz gibi hikayesi, yani durum atanları bu şekilde büyük bir şekilde ekranınızda görebiliyorsunuz. Durumlar bölümüne geçmeden bu şekilde görebiliyorsunuz. Ama Enable Instagram Like Stories'ı buradan açmanız gerekiyor. Açmazsanız eğer hikayeler durumunu tıklayamazsınız. Tıklasanız da işlev yapmaz, onu söyleyeyim sizlere. Ve buradan dediğim gibi önceki videomda bahsetmiştim arkadaşlar. Bunda da bahsedeyim. Disable Clicking on WhatsApp diye yazıyor arkadaşlar. Bu şudur. Mesela bunu açarsanız eğer, bakın bunu açarsanız, bunu açalım, geri yapalım. Üstteki WhatsApp artı 2 yazısına tıklıyorum bakın. Tıkladığım halde görev yapmıyor. Yapmaz. Çünkü onu açtım ben. Ama onu kapatırsak eğer, hemen kapatalım.
Kapattım. Tekrar aynı yere geleyim. Tıkladığımda bakın görev yapar gördüğünüz gibi. Yani bu da ne demektir? Siz mesela şu anki ekranımda gördüğünüz konuşmayı kilitlediğim zaman ben elimi basılı tutup 3 noktaya tıklayıp Hide Chat diye tıklayınca şifremi giriyorum. Bu konuşmam kilitlendi arkadaşlar. Bu konuşmam kilitlenince gördüğünüz gibi bu konuşmam kilitlendi. Bunu tekrar açabilmek için WhatsApp artı 2 yazan yere tıklamamız gerekiyor. Bakın tıkladım. Ne yapmam gerekiyor? Şifreyi girmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şifremi giriyorum. Ondan sonra bu mesajları açabiliyorum. Unhide Chat'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Tekrar şifreyi girip konuşmalarımızı açabiliyoruz. O biraz önceki ana ekranda gösterdiğim özelliğin bize avantajı şu arkadaşlar. Biz bunu açtığımızda bu şekilde birisi gelip eline alsa o WhatsApp yazısına tıklasa bile görev yapmaz. Yani orada bir gizli mesajlarımızın olduğunu o kişi kesinlikle anlayamaz. Bunu açacaksınız. Hani olur da bir mesaj kilitliyorsanız, özel bir şeyinizi kilitleyip yazışması, ses kaydı veya size birisi video atmış onu kilitleyeceksiniz. Her neyse. Bunu kilitliyorsanız eğer bunu da buradan açın. Bu tik açık olsun arkadaşlar. Açık olduğu için de kimse onu göremez. O şekilde de daha iyi olur. Onu söyleyeyim sizlere. Ve mesela diyelim ki birisi size video attı. Siz o konuşmayı gizleyeceksiniz. O konuşmayı gizlemeden önce de bu medyaları gizleyi fotoğraf, videolarda buradan açarsanız galeriye de düşmez arkadaşlar. O yüzden çok rahat bir şekilde size gelen resimleri, videoları çok rahat bir şekilde orada gizleyebilirsiniz ve siz ne zaman isterseniz kendiniz görebilirsiniz. Müthiş bir özellik o. Bilginiz olsun, onu söyleyeyim sizlere. Dediğim gibi bazı arkadaşlarımızın soruları oluyor. Onlara da bu videoda hazır şey yapmışken cevap vereyim arkadaşlar. Mesela iletildi yazma yerlerini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok ileti yazma yerleri var buralarda. Nasıl isterseniz yani mesaj yazacağınız yerleri gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben bu temayı seçtiğim için bazı şeyler belli olmuyor. Çünkü beyaz o seçilenlerde. O yüzden belli olmuyor arkadaşlar. Ama sizde bu tema olmayacak. Sizde WhatsApp'ın kendi orijinal teması olacak. Siz de onu o şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bu videomda da inşallah size birazcık yardımcı olabilmişimdir. Hani şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bazı arkadaşlarımız mesela diyorum bundan bir yıl önce video çekip atmışım. Orada neyin nasıl olacağını anlatmışım ama izlememiş. İzlemediği için bilmiyor. Doğal olarak da videolarımın altına yorum atıyorlar ve bu nasıl olur, bu nasıl olur diye mesaj yazıyorlar. Ben de onlar için en azından bir bilgilendirici video çektim arkadaşlar. Bu videoyu da izleyen, yeni ilk defa izleyen arkadaşlara da tavsiyemdir. Kanalıma bir girip paylaştığım videolara göz atarlarsa çok memnun kalırlar ve ben çok ayrıntılı anlatıyorum herkese. Dolayısıyla onlar da bir göz atabilirler. Şimdi videomun sonunda paylaşacağım resimlere bir bakın. Bana sorulan soruları bir okuyun arkadaşlar. Siz de bana hak vereceksiniz. Videom bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.